Evet sevgili izleyicilerimiz, Viyana'yı yirmi beş kilometre uzaklıkta Müslüm Arslan tesislerindeyiz. Kurban bayramlarında birçok gurbetçi vatandaşlarımızın tercih ettiği bir yer. on yedi yıldan beri, evet dile kolay on yedi yıldan beri bir aile firması olarak Müslüm Arslan tesisleri sizlere Reisenberg'de hizmet veriyor. Geniş bahçesi, yüz araçlık park yeri, kapalı ve açık alanı şark köşesine kadar muhteşem bir yer. Geniş bahçesi diyorum, bahçede peyzaja yani çevre düzenlemesine Müslüm Aslan çok önem veriyor. Muhteşem bir bahçesi var. Sevgili izleyicilerimiz, kapalı ve açık alan dedik. Kışın bile burada gelip pikniğinizi yapabilirsiniz. Misafirlerinizi burada ağırlayabilirsiniz. Viyana'nın içerisinde misafirlerinizi ağırlayacak gerçekten çok güzel böyle bir tesis bulmak mümkün değil. Sadece yirmi beş kilometre uzaklıkta Gramat köyünü geçince Reisenberg köyünde Müslüm Aslan tesislerine gelin, hafta sonunun keyfini burada çıkarın. Ayrıca burada sevgili izleyicilerimiz toplu yemeklerimiz oluyor. Firma yemekleri, dernek yemekleri, küçük çaplı söz merasimi, nişan merasimi, aile toplantılarını burada yapabilirsiniz. Önceden rezervasyonunuzu yapıyorsunuz. Müslüm Aslan ve ekibi sizleri burada muhteşem bir şekilde ağırlıyorlar. Müslüm Aslan bu sene yenilik de ekledi sevgili izleyicilerimiz. Hizmetlerine yeni bir yenilik daha ekledi. Fırında tandır. Şu anda ekranlarda görüyorsunuz. Fırında muhteşem tandır kebabı yapıyor. Yine fırında güveç, toprak tencerede kuru fasulye, köy ekmeği, fırında köy ekmeği, daha birçok hizmetleri var. Buradan etinizi alıyorsunuz. Kilosunu çektiriyorsunuz ya da az et almayacağım ben, bütün kuzu kestireceğim diyorsanız ağla giriyorsunuz. Kuzunuzu seçiyorsunuz. En güzel kuzuyu seçtikten sonra burada görevli arkadaşlarımız kesiyorlar. Eti sizin istediğiniz gibi mangal şeklinde hazırlıyorlar. Artan etinizi evinize götürüyorsunuz. Muhteşem bir tesis. Aşağıdaki telefon numarasından adresten Müslüm Aslan'a ulaşabilirsiniz. Buraya gelmeden önce ne yapıyorsunuz? Rezervasyonunuzu yaptırıyorsunuz. Masanızı ayırtıyorsunuz. Kaç kişi olduğunu söylüyorsunuz. Size gerisi hafta sonunun keyfini çıkarmak kalıyor. Müslüm Aslan ve ekibine teşekkür ediyoruz. Aşağıdaki telefon numarasına ulaşabilirsiniz. Birlikteliğimiz devam ediyor.